Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet, bugün günlerden pazartesi ve büyük ihtimal bunu okuldan geldiğinde izledim veya akşam izledim veya gece 3'te izledim. Hangi saatte izlediysen şu anda gidip yazarsın. Neyse, bugün en ilginç shortslara bakacağız. Gerçekten bayağı <laughs> değişik bir short. Yanımızda iki tane de adam ve bu adam da getirdik. Onlara da bakacak. Yani tek ben değil, onlarla beraber izleyelim. Neyse, bir önceki videoya yorum atanlardan Kral Enes kardeşimizi koyalım. Doğum günü kutlu olsun. Neyse o zaman let's go.
Hello baby, kilo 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 şele ama.
Lvbel C5 Baba RM Arman.
Ne oluyor burada?
Ben buradaki mantığı ben de anlayamadım abi. Anlayan var mı?
Ben de anlamadım.
Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir
Bu yeni gelen güncelleme değil mi Brawl Stars'a?
belki.
Evet.
Eren.
Evet, yeni emoji.
Aynen.
Burada işte. Alsana.
Şuradan sessizce bardağı almaya çalışayım da tüm ev halkı uyansın. Değil mi? Şu tepsi düşer direkt değil mi abi?
Evet.
Bence düşer.
Aynen.
Tepsiyi bırak, dolap yıkılır lan.
Aynen. Hani her şey şarkısını oraya Vasego. Gülsene Samet abi.
<laughs>
Bu adamı tanıyor musun abi?
Kim lan? Kız mı bu?
Yok abi, erkek.
Ha.
<laughs>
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 Çayı şekersiz içen Amerika.
Oo,
Geliyor.
Şekeri çayla içen, oha bu kadar da değil abi. Sen
bu ne oğlum?
Doğru kanka bu. Bu cidden doğru.
kaç şeker atıyorsun abi sen?
Ben 7 şeker atıyorum baba, 7 kaşık.
<laughs> Ben hiç şeker atmıyorum
Ne diyorsun lan?
Vallahi diyorum.
vallahi. Ben hiç şeker
Ablanın kaşlar lens herhalde.
Bu mu?
Yok, yukarıdakinin.
Evet, görüyor musun? Tanıyor musun abi sen bunları? Aa, bu Feride değil mi?
Abi bunlar sevgili mi oldu?
Vakıfbank'tan.
Samet abi bunlar sevgili olacak mı sence?
Bence sevgili olun.
Ben de anlamadım.
Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik.
Zehir gibi sular içtik.
Bir yanımızda ölüm.
Ne oluyor lan? <laughs>
Aha sen geldin. <laughs> Oğlum şu ben değil miyim lan?
Sol üstteki Samet abi, aşağısındaki yere. Yönet oyununu. Bana bak. Yavaş yavaş unutulan futbolcular.
Abi Ronaldo
Marcus Rashford'u tanıyor mu? Ben tanıyorum.
tanıyorum.
Rashford'u tanıyorum ben de.
Ronaldo'ya değişmemiş birini kardeş.
Ah be, Pogba.
Ah lan Pogba.
Pogba ceza yedi. 2-3 yıl futboldan men edildi. Evet, parmağını çeviriyor. Parmağını şu an aşağıya çevirdi. Yalan değil mi?
Yalan tabii oğlum.
Bak şöyle yapayım.
İndiriyor parmağını.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Roblox kurtarma operasyonu. Bu ambulans Roblox'u kurtarmaya gidiyor. 5000 tane koltuk var.
Bro, real man.
Samet abi sen herhalde sevdin bunu ya. Sürekli geliyor karşına.
Vallahi bilmiyorum da.
<laughs>
Of.
Oy.
Harbiden oy yani.
Döner kebap. 5 kere. YBC'nin şeyinde kullanılıyor lan bu klavye. Brawl Stars karakteri söylüyor.
Uyumak çok güzel bir şey ya.
Harbi ya. Sabah okula gitmeden önce herkes böyledir.
Bu kimdi ya?
Baldızı bala bandırayım Haaland. Yapıyorum yani cubba cubba Roblox'umu geri ver. Oğlum sürekli böyle akım var abi. Berkcan'ın saçmalıklarla dolu ev turu. Evet bak Samet abi şu an sen MTK ilgili falan tanımıyorsun değil mi abi?
Yok, onları bilmiyorum.
Evet bir izle bakalım, hiçbir şey anlayacağım mı? Bakalım bir ama dikkatlice izle, tamam mı abi?
Tamam, bunu görmediniz. Salonu boş verin, hemen mutfağa geçelim.
Yemek yapma işi yine bana kaldı.
Mine akrabalarıyla
Abi şu an ne oluyor biliyor musun? Berkcan bu. Orada da ayrı bir karakter var. Mine falan diye.
konuşuyor. Her neyse
Evet.
Bu
piyanoda
Yani bu
Berkcan bu.
görüşüyoruz.
karakterleri bu adam kendini
Evet
C Berra.
canlandırıyor.
Evet.
C. B yalnız. C. Ne oldu Berkcan?
Şey yok.
Evet saçmalıklarla dolu ev turu abi bu.
Misiniz ya?
Ben ressamım. Ben de astronot.
Ev harbiden saçmaymış bu arada.
<laughs> Aha Efekan Mr. Beast ile buluşursa oha abi.
Haydi. Ana.
Oha Mr. Beast geldi. Nasıl olur lan?
Oğlum bu gerçek mi lan bu?
Oha.
Bana para ver.
<laughs>
Hocam.
Bunlarınki fen lisesi olabilir herhalde değil mi abi?
Sadece fen değil, her okulda aynı ya.
Merhaba.
Abi bak bunlar az önceki izlediğimiz kanalın böyle taklidini şey yap, direkt alıp aynısını yapıyorlar. Sence benziyor mu? Baksana be.
Ters Yüz filmine 2 bilet alacağım.
O ne ters yüz?
Ters yüz, ters yüz.
Merhaba efendim, bir tam bir çocuk.
Aa, çocuğa da mı para veriyoruz canım?
Evet efendim, 5 yaşından büyük çocuklar için para alınmakta.
O daha 2 yaşında, görmüyor musunuz?
Yapmış bu arada.
Konuşmayı bile bilmiyor.
<laughs> Sen normalde böyle videolar izler misin abi?
Cidden aynı. Harbiden aynı. Ben normalde pek bakmam ama <laughs> hoşmuş yani cidden.
Yapma. Öyle beleşten geçirin onu hadi.
Ben bir çocuğunuzun kimliğini alabilir miyim?
Ay kimliği evde kaldı, yok yanımda.
No kimlik, sorry sorry sorry.
Saçmalama oğlum sen.
<laughs> Suri.
Ne oluyor oğlum?
Beyefendi hadi verin şu biletleri ya.
Burada ne oluyor lan? Efekan sinemaya gidiyor diyor abi.
Sizi mi bekleyeceğiz sabaha kadar?
Peki madem işliyorum.
Suri Suri diyor orada.
Allah.
Sinemada böyle şeyler yaşıyor mu abi?
Ben sinemada genelleme yani koltuk kavgası yapan bir adamım ya.
Bu arada sinema içine dışarıdan
Bu tarz şeyler olmuyor da.
yiyecek içecek getirmek yasak.
E biliyoruz zaten canım, tabii ki.
Anladım abi.
Hani dondurma almıştık yoksa kasada mı bıraktık?
Sussana ya.
Efendi yalnız bir bilet 190 TL.
Ama birebir taklidini yapmış biliyor musun?
Ay yok daha neler, bir
Aynen ya.
Cidden yapmış.
izleyeceğiz ya, alnımıza enayi mi yazıyor bizim?
Aynısını <laughs> yapmış zaten. Taklit
Harbiden
Efekan gel anne.
de değil ki.
kopya.
Sağır oldum. Atlayacak mı?
Ne yapıyor?
Ne oluyor oğlum? Bir dakika, kulağım sağır oldu.
Adam şu anda bütün dünyayı fakeledi adam.
Oha atlamadı. Araba kullanırken babalar.
Harbiden öyle.
Oğlum kapatsana içi.
Bugün senin yanına oturabilir miyim?
Bug'ını bulmuş adam.
Otur. Kopya vermem. Silgi vermem.
Bir vermem.
Burç vermem. Ümit hiç vermem.
Bugün senin yanına
Ha, sevgilisi olanlar da yazsın abi şu an burada.
Şarkı çok gıcık veriyor ya.
Ben ya de ne oluyor oğlum bu videoda amaç ne lan?
Oğlum harbiden yaptı ha.
At mı oğlum bu? Oyun. Şimdiki oyunlar. Önceki oyunlar. Shadow Fight.
Abi.
Temple Run.
Abi bu oyunlar unutulur mu be?
Oy, bu oyunu ne oynar?
Vector.
Bu oyunu ne oynardın lan? Evet, nasıl atlıyor?
Atlamayacak o.
Bunlar da bize hep fake yapıyor he.
Atladı la.
Adamın çok değişik fiziği var.
Oynuyor.
<laughs> Bak bir canı kaldı bir. Adam bir canla alacak herhalde.
<laughs> Aldı lan.
Sigma bekle. Oha.
Harbiden alacak. Helal lan sana.
Lan onu da aldı oğlum bu adam Sigma. Lan benim videomu <laughs> geç ya.
Aha can geldi.
<laughs> Kendimi geçtim. Oha.
Abi geçişe bakalım mı?
Adam şimdi öyle bir fotoğraf yapacak ki şimdi iyi izle. İzle.
Hayda.
Ananı. Dünyanın en hızlı temizleyicileri. Ne oluyor lan?
Oha.
Ne oluyor?
<laughs> Adam içeriye girmeden yaptılar işi lan.
<laughs> Adam çöp poşetinin içine girdi.
Helal olsun bu arada yap.
Oha oha oha. Ne yapıyor abi? Kaydırak yaptı adamlar.
<laughs>
Adama verdi ve smaç mı yapacak? Yok.
Attı lan.
Oğlum. Yukarıya baksana bak, yukarıya bak sadece.
Oha.
Nasıl bir Avrupa Ligi anlamadık. Sanırım yanlışlıkla Şampiyonlar
Bu abi tanıyor mu abi? Bu abi biri mi?
Biri. Yok, bunu da tanımıyorum.
Ligi'ne.
Ego 5 kraldır ya.
Takımlarımızın Avrupa Ajax, Frankfurt, Lyon.
Beşiktaş 4-7 abi, 4-0. Ne oluyor lan?
Gözleri hareket edebilen Spider-Man yurt dışından buldum ve
Bir dakika.
Hayda.
gümrüğüyle
He oğlum o. Aa bir dakika lan, onu göstermedi ama. İlk başta yanlış anladım abi ya. <laughs> Korktum.
Korktum. Korktum. Bir an korktum evet.
Ne çiziyor lan bu?
Şu Sünger Bob'daki uzun boylu bir tane yaratık var ya.
Uzaylı çiziyor. Hatırladım hatırladım.
Onu çiziyor.
Sizce bir paket sigara akciğere ne kadar zarar verir? Bunu görmek istiyorum.
Evet. Sen içiyorsun herhalde abi. <laughs> İçme abi, içme.
Ya günlük o bir günde bir paket baba.
İçme abi. İç.
Sigara içirebilirim.
Bakalım.
<laughs> Bak bakalım ne olacak. Bak senin şu an ciğerler böyle.
İlk sigarada bile pamuk
Bak bu ne, bu ne? Ahmet abi.
Bu yalan kardeş ya. Bunu inanmayın bunlara.
He?
Bunlar fasafişo, inanmayın bunlar.
Lan bunlar gerçek gerçek.
hemen sarardı. Bakalım bir pakette neler olacak?
Oğlum böyle bir şey olsa ben 2 günde öldüydüm o zaman.
<laughs> Bak, aa bak işte.
İçi katran
Yok kanki ya yani ya.
Bak 10-15 tane bitirince böyle oldu.
ve birçok zehirli maddeyle dolu.
2013 yılında 8 yaşındaki ben e-mail adresi <laughs> açıyorum.
Messi,
Mysterio.
Ben abi bu arada.
Harbi bu doğru.
Hotmail.com.
Muhittin Bey, sizlere ulaşabileceğimiz bir e-posta adresi verir misiniz? Telefon numarası versem mi? Maalesef olmaz. Kendim yazayım mı? Muhittin Bey, e-postanızı söyleyin.
<laughs> Bir yerde hani el postanı soruyorlar ya, ben de benimki de biraz değişik.
Abi çok utanç verici ya.
Mysterio Muhittin 35@hotmail.com.
Gülme lan.
Cüzdanda 10 TL bulursak büyükken. Çocukken.
Oy.
Alo.
Planlar iptal olursa.
Ki? Tamam kanka ya. Ama
ağlıyor herhalde.
Emir'in annesi aradı, ders çalışacakmış, sonra çıkar.
Ağlayacak.
Bu arada gerçek abi. Harbiden doğru.
Sen ağlıyor muydun abi?
Ben çocukken çok kalp kırıklığına uğrardım. Ne o?
Kızların ilk telefonu o. Adam ilk telefonları görüyorsun değil mi abi?
Abi.
Erkeklerin ilk telefonu. O ne lan?
Ana.
<laughs> Aa, abi ben bunu küçükken deniyordum. LG G4 Stylus diye bir şey vardı böyle.
Bozsun ya.
Kumbara açılımı. Abi buradan kaç para çıkar sence?
Bence çok büyük miktar çıkacak gibi geliyor.
Aa, bir de kağıtsa miktar yani bir 10.000 çıkar herhalde.
Arkamdan dedikodumu yapsınlar. Parayı buldu.
Tamam, 10 var burada, 10 var.
Kalktı şerefsiz.
Ne oluyor? O ne lan? Bir yalan ya. Eli kesmeyeceksin. Şöyle bir şey var. O sırada Türkler. Türkler.
Hayda.
Kral yerli. Lan Messi mi bu? Messi'ye benziyor he.
Benziyor da Messi o kadar genç değil ya.
Ağlan, ağlan.
Abi şu aksiyon çok güzel ya.
İşte karşınızda iPhone 10.
iPhone 16 alacağım mı abi?
Yok kanka, ben 14 Pro Max var bende. O bana yeter.
Dur bir saniye.
<laughs> Ne alaka? Hayattan soğuduğum için güldüm.
<laughs>
Bak gibi olsun da Ronaldo'dan çok abonem var ya. Bakın 668 bin abonesi var. Önce kendime F5 atıyorum. Bu Allah belanızı vermesin, hala aynı. Bir de Ronaldo'ya F5 atıyorum.
Aha, Filistin bayrağı mı? Yok la, bu Filistin değil. Benziyor ama değil mi Filistin bayrağına?
Evet, Filistin
Adam şimdi bak bu bayrağı yapacak. Ne?
Bu bir şey krallığıydı ya.
Anne sana bir şey söyleyebilir miyim?
Neydi oğlum bu şimdi?
Evet canım, sorun nedir? Dün babamla otobüsteyken babam dedi ki yerimi kadına vermeliymişim. Ama anne ben
Bence kadına vermek doğru değil. Hamileyse verilir bence. Onun dışında bir de yaşlıysa.
Yani
Onun dışında niye verek ki abi?
Babamın kucağında oturuyordum.
Yani ne alaka?
Bizi öldüreceğini söyleyen lavuk bu mu?
Hayır, Bir şey söylemedim.
Aha geldi.
Ama kankam demiş olabilir. Hey kanka, merhaba desene.
Merhaba.
Hayda.
Herobrine man. Bu herhalde yabancılarda var. Türklerde hiç ben böyle bir şey görmedim ya. Yapamazsın abi.
Yaparım oğlum, kolay.
Diyor dostum.
Ya yok anasını <laughs> görmedim abi ya.
Kurgu.
Şaşıracak herhalde bu kurgu bence.
Oğlum telefonu kıracak lan.
Harbi lan.
Abo.
Abo.
Aşağı uçsaydı öldüydü.
Adam zaten ölüyor abi, bak iyi izle. 3 2 1.
Hayda.
Ya.
Yani. <laughs>
Randy Orton'a yapılır mı lan bu?
Kafayı yemiş ya Speed.
RKO'ya çekecek abi şimdi.
Abo.
RKO. Adam bir de burada <laughs> uyuma numarası yapıyor. Adam bayağı iyi oynuyor bu arada.
Belli ediyor zaten baksana.
Max enerji mi durdum orada? Onun içinden çıkacak bak iyi izle. Aa çıkmadı lan. Sen boğulursun abi.
Ben yok imkan. O şekil yapamadım ya. Yarım yarım yedim yani.
Oha yapışıyor lan.
Şampuan değil mi o? Oha.
He sıcak suyla ama. Lan.
Hızlandırılmış hali ya, birisi yapıyor onu.
La işsiz mi oğlum bu? Nasıl yapıyor bunları? Nokia vs Jio.
30 son. Kireç makinesi yamuldu.
Oha. <laughs> Ama ters koymuşlar. Bu haksızlık şimdi.
<laughs> İzliyor. Oha. Ne alaka lan?
Oha nasıl oluyor lan bu? <laughs> Lan kesti çalıştı.
Çüş.
Oha bu oyunun sesleri buradan oluyormuş lan.
Adam yapmış ya. Oha. Aynı ha.
Oha.
Oha. Kafa sikilmedi, aynı şeyler geliyor sürekli. <laughs>
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 3 veriyorum abi.
Niye? <laughs> Hayır, hep aynı mantık.
Hep aynı mantık ama he.
Devamını istiyorsanız like atıp bildirim açmayı unutmayın. Allah'a emanet.